Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel oyun oynayacağız. Oyunumuzu açıklayacağız ama şöyle kamerayı koyalım. Hı. Bunu koyacağız. Sonra kask. Bu. Şu tamamdır. Bu geldi. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar şanssızlık göremiyorum. Arkadaşlar buna değdi. Kask. Düdük de var. Bu kadar şanssızlık görem... Dur arkadaşlar. Borçlar gelmiş. Arkadaşlar bu kadar şanssızlık göremiyorum. Bu geldi. Bakalım. Bu kadar şanssızlık göremiyorum. Bu geldi arkadaşlar. İçinde kartlar var. Eski kartlar bunlar tabii ki de. Benim eski kartlarım. Arkadaşlar. İçinde para var. Arkadaşlar bir sürü var. Sayabilirsiniz. İsterseniz geride say sarabilirsiniz. Sayarsam param eksiği. Şöyle iki tane yüz lira göstereyim. Şöyle. Bir tane daha yüz. Böyle. Göz.
Arkadaşlar bu kadar. Hadi devam edelim bari ya. Hadi devam ediyoruz. Paralar da burada. Hadi. Rozet, bir telefon istiyorum lütfen. Gide gide. Arkadaşlar güzel bir şey verdi. Ee, kediler için şey gönderdi. Arkadaşıma, arkadaşım Demir'e gideceğiz bir gün biz. Arkadaşıma aldım bu şu Mickey Mouse var ya işte. O, onu şu an oyun için kullandım ama vereceğim. Arkadaşım Beren ve Demir için söylüyorum da Nilay teyze. Demir senin kedin için e, sana bir şey alamadım, üzgünüm ama e, sana e, senin kedin için bir şey aldım. Beren sana da bir şey aldım. Nilay teyze sana da bir şey aldım. Ama videomu göremezler kesin. Hadi bakalım. Bebek arabası ne ya? Arkadaşlar bebek arabası ne? Tamam bebe bebek için kullanırım, ben bebek değilim daha. Of neyse. Hadi rozet ve telefon istiyorum. <gasps> Rozet geldi arkadaşlar, rozet. Koyduk. Hadi bakalım. <gasps> Ya. Arkadaşlar. İki tane şapka. Birisi tenis için, birisi normal şapka. Hadi bakalım. Arkadaşlar telefon geldi, telefon. Şarj sıfır mı arkadaşlar? Arkadaşlar şöyle şarjı şu an, dur bakayım. Şarjı yüz. yüz de arkadaşlar e, kaça inmiş bakalım. seksen dokuza inmiş. Hadi bakalım. Bebek geldi. Arkadaşlar bebeğimi çok seviyorum. Eh ne yapayım, küçük. Benim bir tane arkadaşım var. Arkadaşıma verdim. Gözünü çıkarttı arkadaşlar.
Yani böyle saygısızlık göremiyorum. Ya verdim ödünç diye verdim. Sonra geri aldım. Bir baktım bebeğinin gözünü çıkarmış arkadaşlar. Ben şu an çok üzüldüm. Ben bu, o zaman. Haydi kum torbası. Neyse. Bu da iyi. Hadi bakalım. Zaten kum torbası geldi. Arkadaşlar demiştim kum torbası gelecek. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bir dakika. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Bu kum torbası kaç paraydı? Ee, elli lira falandı galiba. Ee, bir yandan da size anlatacağım. Bir şey göstermek istiyorum. Çok önemli. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun lütfen. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, Nisan şakalı, Nisan abla şakalı videolar getirdi. Arkadaşlar abone olmayı, abone ol. Hemen abone oluyorsun buna. Abone ol. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Abone ol. Lütfen. Ha, bir de bir şey yapacağım arkadaşlar. Zile basmayı, e, zilden bildirimlere atmayı unutmayın. Zile bastığınızda böyle bir işaret olacak. O zaman da ona bastığınızda videolar gelecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Dur bir dakika, olmadı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.